Merhaba, Allah için sona kadar dinleyin. Bu dua, tüm karanlıklarınızı aydınlatacak ve kalbinize huzur getirecek. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki, bir kul Allah'a samimiyetle yönelirse, Allah onun duasını mutlaka kabul eder. Şimdi bu mübarek duayı dinleyin ve tüm dileklerinizi Allah'a bırakın. Dua: Allahümme inni eselükel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Ya Rabbi, bizi her türlü kötülükten, beladan ve sıkıntıdan koru. Bize sağlık, huzur ve bereket nasip et. Dualarımıza icabet eyle. Kalplerimizi rahmetinle doldur. Amin. Duanın kabul olması için videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlara amin yazarak bu duaya iştirak edin. Daha çok böyle videolar için desteğinizi bekliyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.